Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün otuz bir Ekim İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Tabii otuz bir Ekim'deki tahminlerimize başlamadan önce yirmi dokuz Ekim'deki Cumhuriyet Bayramımızda da biz ikinci bayramı yaşadık arkadaşlar. İki tane altılıda başarılı olduk. İstanbul ve Bursa'da. Tabii burada da başarılarımızla alakalı konuşacak gerekirse bu Bursa'daki ilk altılıda e, dörtte kaldık ama e, ikinci altılıda ise arkadaşlar biz e, videoda beşte kaldı ama YouTube'da şey Twitter'da biz hepsi önerdiğim için son ayakta altılıyı buldurmuş olduk arkadaşlara. İlk altılıda e, tabii ilk koşudan başlayacağımız zaman iki numaralı Belly Friends, gene Twitter'da da ben e, bahsettim bu safkandan. Etkili oldu ama bulan var mı bilmiyorum. Çok da cazip bir rakam verdi ilk altılı. E, ikinci yarışta kazanan ikinci koşuda Ralala'yı da üçüncü, dördüncü sıralardan önermiştim Twitter'da. Bu safkan da sürpriz yaptı. yirmi bir lira seksen kuruş ganyanla geldi. Ve gene Zorro'ya videoda da söyledim. Zorro için e, dört numaraya rakip olacak tek safkan olduğunu ve geçen de bir önceki yarışında da zaten hayatının ilk yarışında da banko önermiştim. Eğer mesafe lehine olabilirse e, önde de çok süratli gittiği için ben sonlarda geldi. Etkili bir yarış yapıp kazandı. dört numarada da bir sorun yaşadı zannediyorum. Çok kötü koştu. Bana göre bu sonuncu olacak bir safkan değil açıkçası. Burada da Zorro'da bir plase yapmış oldu. dört kırk beş ganyanla geldi. Ve günün dördüncü koşusu ikinci altılıdaydı. Biz Çakırdağlı'yı zamanının geldiğini ve yarışı kazanması gerektiğini söyledik. Bu ağır kiloya rağmen bizim favorimizdi. yedi seksen beş ganyanla geldi bu safkanda. Beni yanıltmadı yani. Ben bu safkanı açıkçası e, bazı bir iki tane safkanın formundan dolayı bankoda öneremedim açıkçası. Daha önceki yarışında banko önermiştim. Ama çok önde tuttuğumu söylemiştim. Zamanının geldiğinde söylemiştim bu safkanın. Beni yanıltmadı, kazandı. Bir, bir numaralı Çakırdağlı dördüncü koşuda Bursa'da. Sürpriz yaptı yani. Beşinci koşuda ise arkadaşlar biz e, Ekürleri ikinci sıradan önerdik. Bu safkanda altı otuz beş ganyanla Ekürlerden Dumanoğlu kazandı. Bu safkan Galicia ile bir numaralı Galicia ile Ekürü'ydü. Altıncı koşuda ise Öncü Pınar'ı biz gene ikinci safkan olarak önerdik. Bu safkan da bizi yanıltmadı. iki elli beş ganyanla kazanmış oldu.
yedinci koşuda ise kısa vade sekiz yarışta biz Esrabero'nun çok iyi bir yarış yapacağını, sekiz altmış ganyanla biz favori olarak önerdik Deliver'a rakip olarak arkadaşlar. Yani Deliver'ın da rakip olacağını düşündüm ve yarış da öyle bitti. Ama Esraboro çok rahat bir yarış kazandı bana göre. Yani bir önceki yarışı müthişti. Ben çok önde önerdim bu safkanı. Yanıltmadı beni. sekiz altmış ganyanla yarışı kazandı. Birinci atımdı. Ve günün sekizinci koşusundaysa gene bin dört yüz metre çimde Maiden'da Sultan Celil'in bir önceki koşusundaki Bankom Madame Ludmila ile potaya girdiğini, Madame Ludmila'nın da kısa vade yarışta tabela yaptığını, ben bu yarışı da rahat kazanacağını düşünüyordum. Maiden'a veda edeceğini bekliyordum ve kazandı. Ve yanıltmadı beni. Ayakları düz bassın. İyi bir safkan bana göre. Maiden'a veda etti. Bankomuzdu ve kazandı. Ve günün son koşusundaysa biz videoda on üç numarayı önermiştik ama son geriden geldi bir sprint attı, üçüncülük yaptı. on beş lira ganyanı vardı. Ama tabii ben bu koşuda çok birbirine denk bir grup olduğu için ben Twitter'da hepsi olarak önerdim arkadaşlar bu grubu. Ve Twitter'daki şablonumuz tutmuş oldu. Ama dediğim gibi günde de son olarak da dokuz numaralı Svidibella kazanmış oldu yarışı. on bir lira ganyanla geldi bu safkanda. Muhammed Miri Bilgin kardeşimiz de etkili bir yarış yaptı yani. Ben çok beğendim. Bir önceki yarışında da kazanmıştı kumda. Aslında birkaç safkanımda önermiş olsam videoda da bu safkanı önerecektim aslında. Ama kısa tutmaya çalıştım videoyu. Ama Twitter'da geniş şablon zaten hepsiydi arkadaşlar. Tutmuş oldu. Yani Bursa'da bir başarılı bir günümüz oluşmuş oldu arkadaşlar. Yani ikinci altılıda üç bin küsür lira bir para verdi. üç bin üç yüz yetmiş dört lira. Cazip bir rakam. Bursa'da gene başarılarımız devam ediyor arkadaşlar. Yani on koşu, dokuz koşuda da çok başarılı bir gün geçirmiş olduk. İnanın bütün şablonumda Twitter'da da belli zaten. Bütün safkanlara önermiş oldum. Umarım bundan sonra da Bursa'da da devam ederiz arkadaşlar. En büyük altılımız bile iki yüz kırk bin lira bile. altı Eylül'de on altı lira ganyanına Mevlüt babamız bankoydu. İki misli bulmuştuk. iki yüz kırk bin lira kazandırmıştık. Bursa'da çok iyiyiz. Umarım bundan sonra da böyle devam ederiz Bursa'da arkadaşlar. İstanbul'a da güzel başladık arkadaşlar. Yani İstanbul'da yirmi dokuz Ekim'de dediğim gibi çifte bayram yaşadık. Ama tabii videoda da on koşunun dokuzunda başarı sağladım arkadaşlar. Birinde bir Kaysbert yarışında aslında geniş oynayanlara hepsi önermiş olsaydım, yani video genişti zaten. Hepsi önermiş olsaydım bu iki altılıyı da bulmuş olacaktık. Çok cazip bir şey olacaktı. İlk altılıyı bulduk. İkinci altılıda ise beşte kaldık. Çok üzüldüm. Yani çok da cazip bir rakam çıktı ikinci altılıda. İlk altılı bir şey vermedi ama gene de başarı sağlamış olduk arkadaşlar. Yani iyi bir para kazandıramadık. İlk ayakta beşinci at olarak önerdik. Renk sekiz numara renki dokuz yetmiş beş ganyanla geldi. mister Loverman'ı de arkadaşlar biz dördüncü sıradan önerdik. üç kırk ganyanla geldi bu safkanda. Avşar'ı da üçüncü sıradan önerdik arkadaşlar. Favoriydi bu safkanda zaten. bir elli beş ganyanla kazandı. Atomic Blondo'yu da üçüncü at olarak önerdik. üç atta. Bu safkanda kazandı. iki kırk ganyanla geldi. beşinci koşuda ise Naklov'u birinci at önermiştim. Çok önde tutuyordum bu safkanı. İyi bir yarış yapacağını bekliyordum. yedi lira ganyanla kazandı. Ve son koşuda da bankomuz sekiz numaralı Mübariz yarışı kazandı arkadaşlar. Favoriydi zaten. A G F'de de yüzde elli altılarda çıktı. Çok iyi bir yarış yaptı. Bizi yanıltmadı. Vedat Abiş'le deklaresi de zaten cazipti. Bu arada Vedat Abiş'i de kutluyorum jokey olduğu için. Çok başarılı yarışlar biniyor. Çok formda. Yani bu kardeşimiz gerçekten de ileride çok iyi bir jokey olmaya doğru gidiyor. Umarım başarı, başarılarının devamı gelir arkadaşlar. İyi biniyor yani. Ve günün yedinci koşusundaysa işte Kaysbert'lerin altı tane Kaysbert'in koştuğu yarışta da üç safkan önermiştim. Yarışı Superman kazandı dokuz seksen ganyanla. Biz burada yattık. beşte kaldı ikinci altılımız. Tabelada ise üçüncü sıradan Watashi Nosaki'yi önde önerdim ben. Çok tutuyordum bu safkanı da. elli kilo olduğunu, avantaja geçtiğini söylemiştim. Metin Ahmedi idaresinde iyi bir yarış yaptı bana göre. Çok da bence çok zorlanmadı yani. Biraz böyle sonlarda biraz verecek gibi oldu ama çok zorlandığını düşünmüyorum. Çok iyi bir yarış yaptı ve kazandı arkadaşlar. Yani bu safkanda altı kırk beş ganyanla geldi. Üçüncü sıradan önermiştik. Ve dokuzuncu koşuda ise gene maiden bir yarış. Üçüncü sıradan Can Memduh'u önerdik arkadaşlar. üç numaralı Can Memduh Ekürleri. Ve son ayakta da bir sürpriz geldi arkadaşlar. Gene satış bir koşuda. altıncı sıradan önerdik. on yedi altmış ganyanla geldi. Dalbeyler beş numaralı Dalbeyler kazandı ve altılı da çok cazip bir rakam verdi. on altı bin lira gibi. Yani kazandırmış olsaydık çok iyiydi ama kazandıramadık. beşte kaldık bunda. Bir yarışta dediğim gibi Kaysbert'lerin olduğu yarışta Superman kazandı yarışı. Bizde yoktu arkadaşlar. beşte kaldık. Umarım bundan sonraki İstanbul'da da çok daha cazip rakamlar kazandırırız arkadaşlar. E gelelim günün diğer bir İstanbul koşusu otuz bir Ekim'deki İstanbul koşulu tahminlerimize gelelim arkadaşlar. İstanbul'da bir tane altılı var. sekiz koşulu bir program. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Handikap on altı bir yarış. dört yaşlı Araplara ait. bin dört yüz sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda iki safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde çok önde tuttuğum, çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Bana göre bu gruptan bir tık üstün bir safkan arkadaşlar. Çok da hazır. İyi bir hazırlığa sahip. Bu mesafede bir otuz dört gibi iyi bir derecesi de var. Kaysberg temsilcisi üç numaralı Bozkara benim favorim. Rakip olaraksa gene çok formda. Son yarışında iki bin sentetikte iki on sekiz içinde ikincilik yaptı. İyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Çok da hazır bu safkanda. Akın Sözen idaresinde iki numaralı Nakış diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusu handikap on altı bir yarış. dört ve yukarı Araplara ait iki bin sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da beş safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde beş numaralı Ciğer Delen diyeceğim arkadaşlar. Çok hazır ve sentetik pisti de çok iyi yapabilen bir safkan. Ben bu safkanını hatırlıyorum İstanbul'da sentetikte kazandığında e, yanlış hatırlamıyorsam otuz Nisan'da yirmi bin liralık altılı bulduğumuz altılıda da favorimdi ve sürpriz yapmıştı. Gene sentetik piste geri döndü arkadaşlar. Ben bu safkanı birinci sıradan önereceğim. Mehmet Kaya idaresinde çok hazır. Yani hazırlanmış yani belli. Bu pisti çok iyi yapıyor. Ben gene iyi bir yarış yapıp bu grubu avlamasını bekliyorum. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkan ise ilk olarak gene hazırlıkları iyi olan ve bu pistte de etkili olacağını düşündüğüm sentetikte gene sekiz numaralı Akça Koca Bey diyeceğim ben. Bana göre çok ciddi rakip olur. Turbo temsilcisi elli kilo gibi bir avantajı var. Çok kilo verdi, dikkat. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa yedi numaralı Bonjour El Semavi. elli iki kiloyla da ihmale gelmeyecek bir safkan bana göre arkadaşlar. Bu safkanı da üçüncü sıradan önereceğim. Dördüncü sıradansa iki numaralı Arapovic diyeceğim ben. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Ve son olarak da hazırlığı gene müthiş olan, iyi bir yarış yapacağını düşündüğüm on numaralı Bir Ömür. Bir de arkadaşlar bir çizgi çekeceğim. Ağır kilolu ama pek de e, bu pistte etkili olabilir belki. Gökhan Kocakaya idaresinde bir numara Akkuş Bey diyeceğim ben son olarak da. Umarım bu altı safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve günün beşinci koşusu şartlı dört bir yarış. üç yaşlı İngilizlere ait iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşuda da çok zorlandım açıkçası. Birbirine çok denk bir grup bana göre. Yani Bu koşuda inanın kim gelirse şaşırmam. Bir tane safkan var ama onu da yani çok dışarı atmanın bir alemi yok açıkçası. Bir sıralama yaptığım zaman sekiz safkan çıkardım burada. Ama tabii sıralamada vermenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama ben bir iki önde tuttuğum iki safkanı özellikle size önereceğim. Siz de bu iki safkanı değerlendirerek ekleyebilirsiniz bu koşuda. Ben geniş oynayanlara bu genel anlamda bu koşuyu kapatmayı öneriyorum arkadaşlar. Ben bu koşu için hepsi diyeceğim ama özellikle iki safkanı önereceğim. Mutlaka kuponlarda bulunmasında fayda var bence. yedi numaralı Queen of Darkness önden önereceğim arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresinde iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bir de hazırlıkları müthiş olan altı numaralı King Tamer diyeceğim ben. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Ters pistten geliyor. Ben bu pisti de yapabileceğini düşünüyorum. Bu safkana dikkat yani. Safkansız bence kuponlarınızda yer vermeyin derim. Bu safkanı değerlendirin diye düşünüyorum arkadaşlar. yedi altı önde bende yani çok önde. Ama tabii geniş oynayanlar bu koşuyu mutlaka kapatsın. Siz de ekleyebildiğiniz kadar bu koşuda safkan eklerseniz iyi olur arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise grup üç bir yarış arkadaşlar. iki bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Ben bu koşuda da dört safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde Ahmet Çelik idaresinde bir numara Cevher. Bana göre bu, bu gruptan bir tık üstün bir safkan. Ama tabii yaşlandığı için zaman zaman kötü koşabiliyor. Ama gene de önde önereceğim. Hazırlıkları iyi. Benim favorim bir numara Cevher diyeceğim ben. Rakip olarak önereceğim ikinci sıradan yedi numaralı Özçevik diyeceğim. Son yarışı müthişti. Bir öncekisi de harikaydı bana göre. Ben gene etkili olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa sekiz numaralı Özgalip. Bu safkan da bence e, yeni baharını yaşıyor dört yaşlılarda. Halis Karataş gibi bir deklaresi de var. Ben bu grubu geçebilecek güce sahip olduğunu düşünüyorum. Yarışı lehine çevirebilirse birinciliğe uzanabilir gene arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Üçüncü sıradan önereceğim. Ve son olarak da gene formda bir safkan. Geçen de banko önerdik. Yani grupta e, her zaman söz sahibi olabilecek kaliteye sahip bana göre. Son yarışında bana göre rahat kazandı. Yani Süpermen'i kazan, Süpermen'i geçti o yarışta. Süpermen'e de baktığınız zaman dünkü yarışta da geçti atları biliyorsunuz arkadaşlar yani. Benim söylememe gerek yok. Kaysbertlerin bir arada koştuğu Tuncerler işte bu tip safkanları geçmiş bir at yani dün. Bizi beşte bırakan at. O yüzden ben üç numaralı Fedai'yi de önereceğim arkadaşlar. Biraz mesafeyle yine olsa da ben önereceğim bu safkanı. Çünkü anneden Don Juan, baba aya, aya bakan, ben gene de bu mesafede bu formda jockey ve de Tabiş'le etkili olabileceğini düşünüyorum. Son olarak dördüncü sıradan önereceğim bu safkanı. Ve günün beşinci koşusu Kupalı bir yarış. Çınar Yılmaz koşusu. Fikret Çınar Yılmaz. Kısa vade sekiz bir yarış. İki yaşlara ait bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Ben bu koşuda bankomu önereceğim. Son yarışı da yedincilik yaptı ama sizi aldatmasın arkadaşlar. Çok sert bir grupta, grup bir yarışta bin altı yüz çimini ağır çimde beş nokta iki ağırında bir otuz dokuz sıfır sekiz içinde İşvan Çizik'le grup bir yarışta yedincilik yaptı arkadaşlar. Çok da büyük bir ara yok yani birinci ile arasında bana göre. Yani geçtiği safkanlar da çok e, cazip safkanlar açıkçası. Burada bir grup bir koşmuş bir at da pek yok zaten. Yani yarışı kazanan Sigoş'un arkasından yedincilik yapıyor ama geçtiği arkada da Polpoa gibi, işte Dede Sabri gibi, işte Dispergator gibi safkanlarla potaya giriyor. Önde ikincilikte yapan Final Dance gibi kaliteli bir safkanda ikincilik yapıyor bu yarışta. Yani bunlar da yakın arayla, yani üç dört boy arayla bu safkan yedincilik yapıyor arkadaşlar. Torok temsilcisi. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Akın deklaresi de beni biraz daha cazip buldu. Anke, Akın'ın çok formda yani. Hazırlıkları da tatminkar bu safkanın. Ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. iki numaralı Denso benim bankom. Umarım yanılmayız bu bankoda da arkadaşlar. Akın Sözen de iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Yarışın gidişatı da bana göre lehine. İyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son ayağı ve son ayağa geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da bazı videoların, geniş önermediğim videoları geniş haliyle şablon şeklinde Twitter'da paylaşıyorum. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup bize de destek olursanız, beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize beğeni atın, kanalımıza abone olun. Biz de size çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Başarılarımız ortada. Elimizden geldiği kadar sunmaya çalışıyoruz. Yani siz bize destek olun, biz de size e, yani elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Bu işin açık konuşayım, bileni yok. Garanti vermiyorum ben zaten. Elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla size sunmaya çalışıyorum. Yani bugüne kadar birikimimi size aktarmaya çalışıyorum açıkçası. İyi bir oyun kurgusu kurmaya çalışıyorum. Genel anlamda da başarılı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Yani videolarım ortada. Kanıtlı şeyler bunlar. O yüzden siz de bize destek olun. Abone olun, beğeni atın. Biz de size çok daha iyi videolar yapacağımıza inanın yani.
Ve günün son koşusu arkadaşlar. Gene kupalı bir yarış. Grup üç yarış. üç ve yukarı Arap yaşlı Araplara ait. üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz metre çim. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. bir, beş, yedi numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacak. Diğer bir ekürü ise üç numara ve dört numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Arkadaşlar ben bu koşuda beş safkan önereceğim. Yalnız biri çok böyle bir tık, yani çok böyle çok önde değil ama bir tık önde gibi görünüyor arkadaşlar açıkçası. Yarışlarıyla ve başarılarıyla açıkçası. on numara Limana'dan bahsediyorum. Yani son yarışı da grup bir arkadaşlar yani. Yani yabana atılacak bir yarış değil. Grup bir dişi bir yarış. Bir önceki grup iki erkeklerle koştu. Gene beşincilik yaptı orada da. bin dört yüzünü bir otuz üç sıfır yedi içinde tamamladı. on numaralı Lima diyeceğim ben. Benim favorim. Yani bu safkanda gelmedi mi burada birkaç safkan daha devreye giriyor açıkçası. İlk olarak önereceğim. Son yarışlarını çok beğendim. İyi bir sprintte geldi kazandı. Ahmet Çelik idaresinde iki numara Canım Çıtır'da bana göre yarış gidişatı da lehine gibi görünüyor. Ekürler de çok böyle önde bir sürat yapacağını düşünüyorum. O yüzden lehine bu yarışta Ahmet Çelik'le iki numaralı Canım Çıtır diyeceğim ben. Üçüncü sıradan önereceğim. Çok da cazip çıkacağını düşünüyorum. Ben bu grubu geçebilecek gücü olduğuna inanıyorum bu safkanın. Anne Sülo yavrusu, baba Uçan Bey. Yani bu safkan biraz farklı bir gruptan geliyor. Ankara pistinden geliyor. Yani bu safkanın çok iyi yarışları var bin dört yüz çimde. Yani bir o tek aşkımın arkasından bile tabelası var yani. Beşinciliği var bu safkanın. Ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bu grubu geçebilecek gücü var bana göre. O son Ankara pistindeki tabii saniye farkları da var. bir otuz beş yapmış. Yani İstanbul pistiyle en az iki saniye bir fark var bana göre. O yüzden ben bu safkanı da üçüncü sıradan önereceğim. dokuz numaralı Kubat Kızı diyeceğim ben. Dördüncü sıradan önereceğim safkansa gene ters pistten geliyor ama bana göre bu pisti de yapar arkadaşlar. Ba- Baba D H, anne Halit yavrusu. Şimdi bu çim pistte pek koşmuş bir safkan değil ama Hişvan deklarası beni bu safkanda da cazip kıldı. Tam da böyle safkanları çok seviyor arkadaşlar. Ben bu safkanı da ayırmak istemedim açıkçası. İşvan Çizik böyle güçlü dayanabilecek atları çok böyle hırpalayarak getiriyor yani. altı numaralı Goşa diyeceğim ben. dördüncü sıradan önereceğim bu safkanı da. Ve son olarak da bir numaralı Aslı Yüce diyeceğim ben. Akın Söz'ün idaresinde Baba Mevlüt temsilcisi. iki de ekürü avantajı var. Ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yani ekürüsü bile Halis Karataş deklarası var arkadaşlar beş numarada. Ben iyi bir yarış gelecektir bu safkanlardan diye düşünüyorum. Bu safkanı da beşinci sıradan önereceğim.
Umarım gene İstanbul'da da başarılı bir gün gelir arkadaşlar. İstanbul için tahminlerim bu şekilde. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.